Merhaba arkadaşlar, bugün pumpkin spice latte yapacağız. Tabii bunun için önce bir şurup yapmamız lazım. Çok basit bir tarifi var. Evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir bardak su, aynı ölçüde şeker, bir tane çubuk tarçın. Ben bunu kırarak ekleyeceğim. Birazcık daha iyi karışacaktır. Yarım muskat, 5 tane karanfil. Şimdiden çok güzel kokuyor. Bir tane kakule ve zencefil ekleyeceğim. Bu gördüğünüz benim baş parmağım kadar bir zencefil. Bunun yarısını eklemeyi planlıyorum ben. Tabii bunu dilimleyerek koymakta fayda var. Son olarak da 100 gram bal kabağı ekliyorum. Ufak ufak doğradım bunları tabii. Burada kullanacağınız bal kabağı birazcık da size kalmış. Ben butterscotch kullanıyorum. Sakız aslında kullanmak istemiştim. Sakız bal kabağı vardır böyle sakız gibi kokan ama ne yazık ki ondan bulamadım. Onun yerine butterscotch kullanıyorum. Şimdi bunu orta ateşte açıp bir 15 dakika kadar kaynatacağız. Bu arada aslında bütün malzemeleri aynı tutarak su ve şekeri 2 bardak yaparak daha fazla elinizde şurup olabilir. Ama ben birazcık daha yoğun baharat ve bal kabağı tadı almak istediğim için şuruptan bunu birebir oranda yapmayı tercih ettim. Eğer siz daha tatlı olsun, baharat birazcık daha geride kalsın derseniz 2'ye 2 de yapabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi benim bal kabaklarım artık kaşıkla kesilebiliyor. Bu tamam olduğumuz anlamına geliyor. Altını kapatıp soğumaya bırakacağım ama soğurken içinden zencefilleri çıkarmak istiyorum. Fazla acılaşmaması adına. Şimdi içerideki bal kabaklarını ben eziyorum. Birazcık püre haline gelsin diye. Bir taraftan da şu katı şeyleri kenara almak istiyorum. İçine birazcık da böyle bal kabağı parçaları <laughs> girsin istiyorum. Hani püre gibi daha doğrusu. Tam püre gibi değil de ama böyle birazcık parçacıklı olsun istiyorum. İyice sanırım yeterli. Çok da abartmaya gerek yok. Şimdi süzme işlemine başlayalım.
bastırarak içindeki bütün sıvıyı alıyorum. Püresini de şöyle alayım kenarı. Bu püreyi daha sonra ben kullanmayı planlıyorum. Güzel bir fikrim var. Artık şişeleyebilirim. Eğer uzun süre kullanmayı planlıyorsanız aslında şurubunuzu yaparken içine böyle birkaç parça limon tuzu, yani minik parçalar halinde bir iki parça limon tuzu atarsanız ve steril bir şişe kullanıyorsanız, yani önceden kaynattıysanız veya Starsan solüsyonuyla filan bunu sterilize ettiyseniz birkaç hafta kullanabileceğiniz bir şurup aslında yapabilirsiniz. Ama birkaç gün içinde ben bunu tüketirim diyorsanız bence hiç uğraşmayın boşuna. Gördüğünüz gibi şurubumuz tamamlandı. Bayağı yoğun bir içeriğe sahip. Şeker ve baharat oranı bayağı yüksek. Yani çok miktarda kullanmanızı tavsiye etmem. Bu arada bu şurubu yaptıktan bir gün sonra kullanmanız daha iyi olacak. O yüzden ben bunu bir gün dolapta bekleteceğim ve daha sonrasında kullanmaya başlayacağım. Videonun devamında beraber latte yaparız. Ama tabii bu benim için ertesi gün olacak. Biliyorum ertesi gün dedim ama <laughs> 1,5 hafta falan oldu diyebilirim. Teknik sorunlar, çevresel faktörler, iş yoğunluğu gibi sebeplerden dolayı. Ama merak etmeyin, şurup 1,5 hafta civarı sorunsuz şekilde dayandı. Yani aklınızda bulunsun, dolapta 1,5 hafta dayanıyor yaptığımız şurup, içine herhangi bir katkı malzemesi katmadan. İsterseniz tadına bakalım. Öncelikle belirtmek isterim ki ben bunu ristretto'dan yaptım. Yani double espresso değil de ristretto çektim. Birebir oranda. Yani yoğun bir kahve tadı var ama arkadan gelen baharatımsı tatlar da hiç fena değil. 20 gram kadar koydum ben şurubumu. Tabii siz damak tadınıza göre bunu aktarabilirsiniz ama benim için ideal. Ben zaten çok tatlı seven biri değilim. Hatta yani kahvenin içine tatlı bir şeyler koymayı, hatta süt koymayı da <laughs> seven biri değilim ama bunu içecek değil de tatlı kategorisinde değerlendirirsek bence hiç de fena değil. Yani içinizi ısıtan zencefilden gelen bir faktör var. Bunun yanında işte şurup onu aslında yumuşatıyor. Süt de bunu yumuşatıyor ama tarçın da böyle yine o acılığa hafif bir tatlı acılık katıyor diyelim. Bence gayet eğlenceli bir Şurup oldu diyebilirim. Bunu kış günlerinde rahatlıkla böyle kendinizi şımartmak için kullanabilirsiniz. Eğer denememi istediğiniz başka tarifler varsa lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Bununla beraber kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın.